Bir gün Hazreti Ömer adamın birisi geliyor. Ey müminlerin emirim, ben hanımdan boşanmak istiyorum. Hazreti Ömerül Faruk, neden boşanmak istiyorsun, derdin ne? Der ki müminlerin emiri, armutun sapı, üzümün çöpü ciddi manada ortaya bir şey koyamaz. Hazreti Ömer, be adam, neden boşanmak istiyorsun? Olayın iç yüzünü bana söyle dediği zaman o adam şöyledir. Ey müminlerin emiri, ben artık bu kadını sevmiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh o adama döner şöyledir. Bir adam evliliklerin hep sevgi muhabbetle devam ettiğini mi zannediyorsun? Evliliklerde hep aşkın, hep sevdanın olduğunu mu zannediyorsun? Yok mu senin vefan diyor. Yok mu senin vefan? Hadi sevmiyorsun, hadi sevemiyorsun. Senin vefan da mı yok? Sahiden sizin vefanız da mı yok? Bugün mahkeme kapılarına vardığımızda, o hakimlerin önündeki dosyalara baktığımızda on binlerce boşanma dosyası. Neden? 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 Hani sen Allah'a söz vermiştin? Neden? Bu vefasızlığın sebebi ne? İkiden bir şunu duyuyoruz. Kadın cinayeti, kadın. Kadın cinayeti. Yahu Müslümanın ülkesinde, Müslümanın sokağında kadına şiddet olur mu? Neden? Çünkü siz Muhammed Mustafa'yı tanımış olsaydınız bunu yapmazdınız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'nin fethinde yaşlı bir kadın Resulullah'ın çadırına dayanmış. Oradaki sahabi bir ana Resulullah'ı görmek isteyip ne yapacaksın? Resulullah meşguldür, işi var deyince o zavallı yaşlı kadın derdini yüksek sesle anlatmaya çalışırken Allah Resulü kadının sesini duyar ve o hızla dışarıya çıkar ve o yaşlı kadının elinden tutar, çadırını alır, sırtındaki hırkayı çıkarır, kadının altına serer ve o yaşlı kadını oturtturur. Derler ki ya Resulallah, bu kadına neden bu kadar önem verdiniz, neden? Sebep ne? Der ki bu kadın Hazreti Hatice'nin arkadaşıdır. Vefa, vefa. Bu ümmette vefa olsaydı biz birbirimizin canına okur muyduk? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vefası sadece canlılara, insanlara ait değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine-i Münevvere hicret buyurduğunda ilk dinlendiği yer Kuba köyüdür. O Kuba köyünde dört beş gün kaldı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye yerleştikten sonra haftada bir mutlaka Kuba köyüne gider ziyaret yapardı. Neden? Benim ilk karargahım burası buyururdu Aleyhisselatü Vesselam. Ve sonra da şöyle buyurdu. Hac ve umreye gelenler, Medine'ye gelenler, kim Kuba mescidime gelir, güzelce abdestini alır da iki rekat namaz kılarsa sanki bir umre sevabı alır buyurur Aleyhisselatü Vesselam. Nedir bu? Vefa, vefa. Peki vefa neydi? Vefa çekip giderken arkadan yıkıp yaktıklarını unutmamaktı vefa. Dünü unutmamanın adıydı vefa. Peki bugün ne oldu bu ümmeti Muhammed'e? Dün lokmayı paylaştığın, lokmayı ağzına koydukların bugün seni öldürmek istiyorsa neredesin vefa diye sormak gerekmez mi? اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. Allah'a verdiği sözü bozanların kullara karşı vefasız olmaları, kullara karşı vurdum duymaz olmaları elbette ki kaçınılmaz. Neredesin vefa diyoruz. İnne lahde kâne mes'ûle. Müslümana en çok yakışan da vefaydı. Çünkü bizim sıfatımızdı vefa. Biz vefasız olamazdık. Çünkü vefa sözde durmaktı. Yeminle sadık kalmaktı. Arkadaşlığa sadık kalmaktı. Dostluğa sadık kalmaktı. Bunun adı vefaydı, vefa. Bazı insanlar birisinin arkasından ileri geri konuşurlarken Hazreti İsa Aleyhisselam diyor ki, görseniz ki bu insanın üzerinde elbiseler açılmış, mahrem bölgeleri görünüyor. Peki bunun üzerini örter misiniz yoksa iyice açar mısınız? Derler ki Allah'ın Resulü, elbette ki ört, ört, aça, örteriz, açmayız. Peki bu kardeşiniz hata yaptıysa neden vuruyorsunuz? Neden? Hiç sizde vefa yok mu? Kime anlatırsın vefayı? Delikanlı adam uzak yoldan gelmiş, terkan içerisinde, belki haftalarca gece gündüz yol yürülmüş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebisi'ne gelmiş. O heyecanla, o vuslatın vermiş olduğu heyecanla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibine atar kendisini. Resulullah koklamaya başlar ve sonra büyük bir kahraman edasıyla şöyledir. Ya Resulallah, anam ve babamı gözü yaşlı geride bıraktım, sana geldim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam derhal git, o ağlattığın ana ve babayı güldür diyor, yanımdan git diyor. Anana babana vefan yok mu senin? Neden ağlattın, neden?
Bu asıl Müslüman anlar mı bu cümleler acaba? Her şeyi menfaata dayandığı bir dünyada, çıkara odaklandığı bir dünyada kim anlar vefayı, kim? Şu gök kubbe altında siz siz olun da hoş bir sada bırakın. Hani diyor ya şair, avazayı bu aleme Davut gibi sal. Baki kalan gök kubbede bir hoş sadaymış. Gerçekten işiniz olsun. Akif'in dediği gibi, eşek ölür ondan nihayet semeri, insan ölür nihayet eseri kalır. Musalleye geldiğinizde sizi neyle hatırlayacağız? İnsanlar sizin hakkınızda hangi şehadette bulunacaklar? Biz bu adamdan razıyız Rabbim. Sözüne sadıktır Rabbim. Vefalı insandır Rabbim. Kimsenin arkasından çekiştirmezdi Rabbim. Biz buna şahidiz diye böyle bir şehadette bulunur mu insanlar? Nerede bizim bir duruşumuz vardı? Bir yapımız vardı. Biz yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımızla takas etmezdik. Biz öyle bir yüreğe sahiptik ki hiçbir esinti kardeşimize karşı, dostlarımıza karşı bu yüreğimizi değiştirmezdi. Biz düşen kardeşimiz görünce geceler secdelere kapanırdık. Kardeşlerimizin adına dua ederdik. Bizdeki yürek bu idi. Şimdi ne oldu da birbirimizin canını okuyoruz? Sebep ne? Sebep, hani diyorlar ya vefasız dünya. Dünya vefasız değil, vefasız insandır insan. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın son nefesine kadar o duruşuna baktığımız zaman vefanın ne demek olduğunu görüyoruz. Ama bugün ufacık sebepler, ufacık bahaneler ümmeti birbirine düşürebiliyor. Unutmayın ki vefanın en büyük düşmanı, vefayı alt üst eden, vefayı çürüten tek bir sebep var. O da hırstır, hırs. Bugün öyle bir hırsımız var ki, öyle bir tamahkarlığımız var ki, inanın ki hedefimize ulaşmak için ne kardeş dinleriz, ne arkadaş dinleriz, ne dost dinleriz, hiçbir şey dinlemeyiz. Gerekirse düzler geçeriz. Hani bu son zamanlarda koronavirüsü var ya, duyduğumuz zaman bile insanların tüyleri ürperiyor. Koronavirüsü varmış, yakaladığını götürüyormuş. İnanın ki işte şu anda ümmeti Muhammed için en büyük virüs hırs virüsüdür. Çünkü bu virüs ne dostluk bırakıyor, ne kardeşlik bırakıyor, çürütüyor insanı, çürütüyor. Neredesin dostluk? Neredesin kardeşlik?
Daha çok kazanayım, benim olsun, cebim dolsun, ben olayım, gerisi ölsün hırsın olduğu bir dünyada siz ahde vefadan, siz ve kardeşlikten bahsedebilir misiniz?